Selamünaleyküm, hayırlı akşamlar, hayırlı Ramazanlar sevgili dostlarım. Yine bir seçimi geride bıraktık. Memleketimiz için hayırlara vesile olmasını diliyorum. Kim kazanırsa kazansın bizim için hiçbir önemi yoktur. Önemli olan memleketimize faydalı olmasıdır. Adı, cinsi, ideolojisi, inancı ne olursa olsun, insanlığa faydası olmayan kim olursa olsun başımızda olmasın. İnsanlığa faydalı olan da kim olursa olsun baş tacıdır. Biz insanlara ve iktidarlara bu şekilde bakıyoruz. Onun için muhalefetiymiş, iktidarıymış bizim için hiç fark etmiyor. Biz daima hatalı olan durumları gündeme getirmek, o yanlışlardan insanlarımızın en kısa zamanda uzaklaşmalarını, doğruya yönelmelerini, toplumsal adaleti tesis etmelerini hep istedik ve bundan sonra da onu yapacağız. Hiç kimse aydın insanların kalemlerinden ve fikirlerini beyan etmesinden münezzeh değildir ve kapsam alanının dışında da asla değerlendirilemez. Biz her dönemde toplumda yönetimi elinde bulunduran güçlere karşı, iktidarlara karşı daima eleştirel kritik yapan bir insan olarak bakmayı tercih ettik ve o şekilde de bakmaya devam ediyoruz. Sebebi ise muhalif olan insanların toplumsal sorumluluğu olmadığından, sorumluluk kimin elindeyse, kim o sorumluluğu üstlenmişse biz onlara hatırlatma yapmak zorundayız. Sorumluluğu üstlenmeyenlere de sorumluluk sahiplerini denetlemesi için uyarılarda bulunuruz. Bunlar bizim görevimizdir insan olarak. Ama bu görevleri layıkıyla yerine getiren yönetimler ve muhalif partiler olursa, muhalif düşünceler olursa bizim bunları söylememize gerek kalmayacağı için biz de başka alanlara yönelir, daha yeni fikirler, eleştirel bakışlar, entelektüel anlayışlar ve aydın insan yetiştirmeyi daha ön plana çıkarırız. Ancak ne yazık ki bu tür konularla, sorunlarla uğraşmak da bizim gibi insanların sırtına bir yük olarak kaldığı için de zaman zaman üzülmüyor değilim. Bu dönemde iktidarın çok şey kaybettiğini biliyoruz. Bayağı bir kan kaybetti. Bu kan kaybetmesi insanların Kızgınlıklarından kaynaklı hatırlatmalarının dikkate alınmaması öncelikle bir dargınlıkla başladı. Sonra bu hatırlatmaya dönüştü. Hatırlatmalar dikkate alınmadığı zaman da kızgınlığa dönüştü. Bu kızgınlıklar bertaraf edilmediğinde, sorunlar çözülmediğinde bu tüm insanların nefretine dönüştü. Ve bu nefret olayı kim olursa olsun bu hedef tahtasında onu götürürdü. Bundan dolayı iktidar ve iktidara yakın olan insanların, hatta troll olarak bilinen şahısların sosyal medya ve paylaşım ağlarında yaptıkları açıklamalara baktığımda hakikaten ben çok üzülüyorum. Neden üzülüyorum? Bu kadar imkana rağmen, bu kadar şunlar yapılmasına rağmen, şöyle şöyle olmasına rağmen bir nankörlük oldu. İnsanlar daha basit insanları tercih ettiler gibi bir takım yaygaralar koparabiliyorlar. Oysa bu insanların şunu yapmaları, kendi içlerine kapanarak, kendi içsel dünyalarındaki sorunlarını çözerek kendileriyle ilgili bir öz eleştiri yapmaları gerekiyordu. Hala da bunu yapma gereği duymuyorlar. Özellikle troll olarak bilinen insanlardan bahsediyorum. Ama iktidarın bu anlamda gerekli tahlili yapacağını ve buradan önemli ders çıkaracağını umut ediyorum. İnanıyorum demiyorum, bakın umut ediyorum. Çünkü son 15 senedir, 2014 yılıydı zannederim, Ahmet Davutoğlu'nun Haziran seçimleri sonrasında Cumhurbaşkanımız o gün bir açıklama yapmıştı. Biz milletimizin verdiği bu uyarıyı dikkate aldık ve bundan çıkaracağımız dersleri acilen çıkaracağız ve milletimizin beklentilerine cevap vereceğiz demişti. Ne yazık ki o yıldan bugüne kadar baktığımızda aşağı yukarı 10 yıllık bir zaman geçti. Her seçim sonrasında bu sözler tekrarlandı. Ve insanlarda ne oluştu biliyor musunuz? Birileri hep söyler, ondan sonra onu pas geçer gider ve inandırıcılığını kaybetti. Şimdi burada da bu seçimden sonra da aynı sözleri duyuyoruz. <clears throat> Biz gereken ciddiyetle sorunların üzerine eğiliyoruz. Kendi aramızda biz bunun bir tahlilini yapacağız. Ondan sonra yolumuza bakacağız deniyor. İnşallah öyledir. İnşallah öyledir. Temennimiz de öyle olmasıdır. <clears throat> Çünkü biz insanlara herhangi bir kin, herhangi bir düşmanlık, herhangi bir buğz etmiyoruz. Bizim buğzumuz olumsuz eylemlere, adaletsizliklere, zulme, insanlara acımamaya, gaddarlaşmaya, Ve bu uğurda gerekli önlemleri almamaya karşı bizim şiddet bir eylemimiz var. Onun için bu tür durumların dikkate alınacağını umuyorum ve bugün bu konuşmayı kısa kesiyorum. Allah'a emanet olun.